Arkadaşlar Yusuf Emir buraya kocaman bir çukur kazmış.
Baba dur. Baba dur dur. Ciddi çabuk yapacağım.
Kaz bakayım.
Sen mi kazdın oğlum?
Evet.
Evet.
Aferin benim oğluma.
Tandım taştım tandım.
Aferin oğlum. Hadi kazın bakayım.
Aferin size.
Kazın bakayım hadi. Güzel kazın hadi.
Hadi yardım edin Yusuf Emir'e.
Mirza öyle yapma oğlum. Ağzına girer öyle yapma. Dur. Dur. Dilini çıkar dışarı.
Öyle yapılmaz Yusuf Emir. Yusuf Emir hayır.
Yapma.
Tükür.
Ver şurayı.
Dur yıkayacağım şimdi. Ağzını da
Evet arkadaşlar bakın Yusuf Emin ne yapıyor?
Bebeğim yapıyorum.
Uuu.
Üç kardeş olarak
Evet bu üç kardeş kocaman bir çukur açıyor.
bakın ben de bunu pürüzsüzleştirdim.
Aferin sana.
Mirza sen koyun içine.
Mirza sen de dışarı çıkar kumları Mirza.
Ah.
Mama.
Ah. Olsun olsun.
Eyvah çıkarın kumları. Açın. Açın.
Açım.
Aç. Aferin size ya.
Yap. Yusuf sen içine atıyorsun atma. Ah.
Açın bakayım açın. Ay çok yoruldular ya. Kocaman bir çukur açıyorlar. Çok yoruldu bunlar. Ay.
Ay.
Çabuk. Hadi.
Mirza atma.
İçine atma Mirza dışarı çıkar.
Mirza, Mirza kurtarın.
Anacığım.
Mirza ayağa kalk içine atla Mirza.
At. Dur dur. Dur şimdi değil.
Hayır yıkılır.
Mirza dur.
Yıkılmaz çukura düşer tam.
Dur dur. Mirza dur. Atlayacağım içine. Dur yapma öyle.
Hayır. Sılınıyor.
Kırılmaz.
Mirza yapma. Mirza içine koyma. İçine koyuyorsun sen.
İçine koyma Mirza dışarı çıkar kumları.
Hadi atla bakalım.
Kalk içine atla.
Sonra sırayla atlayalım.
Hadi bir, iki, üç atla.
İki, üç, atla.
Oy.
Şimdi ben atlayacağım.
Çık şimdi.
Çık. Bir, iki, üç.
Uuu, şimdi Yusuf'ta sıra.
Gel.
Mira kumlar düştü al kumları.
Alalım. Hoppalak. Hayır olamaz. Çukurumuz kırılıyor. Bakın.
Yusuf. Yusuf Emir hadi atla üst içine sen de. Hadi.
Atla.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Oo!
Hadi şimdi devam edelim kazmaya.
Şimdi ben açayım.
Hadi kazın. Atla.
İki, üç,
İki, üç, dur.
Üç. Dur abin çıksın. Abisi az çık şimdi Mirza atlasın.
Hadi. Mirza atlası sonra kazan. Bir, iki, üç, atla.
iki,
Oy.
Hadi.
Şimdi ben de.
Şimdi çık abin atlasın.
Ama buraya kazalım.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Şimdi sıra bende.
Woo!
Oo, gördü ben son elinde tutulur.
Şimdi sıra Mira'da. Çık bakayım. Şimdi ablan atlayacak. Bir, iki, üç. Woo!
Şimdi ben.
Aa, keyif yaparız burada, keyif.
Şimdi ben.
Çık ablası Yusuf geliyor.
Hemen çıkıyorum bir dakika.
Şimdi ben.
Dur abin geliyor bekle.
Oo büyüdü.
Çık. Bir, iki, üç.
İki, üç. Woo!
Woo! Çok eğlenceli ya.
Hadi gelin.
Ben burada duracağım.
Büyütmeye devam edelim ki yatalım içinde. Şimdi bu tarafa.
Hadi açın.